Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey yapacağız yine arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir videodayız gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugün Brawl Stars sınavına gireceğiz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ların Brawl Stars'ta karakterlerin gölgesine bakarak arkadaşlar ne olduğunu bakacağız arkadaşlar. Bekleyin az arkadaşlar. Ben televizyonun sesini alayım, biraz geliyor. Evet arkadaşlar, daha da iyi olduğunu umut ediyorum ve başlıyoruz. Sesini de aldım ki normal yine bilelim. Arkadaşlar hepsini beş saniyede bilmeye çalışacakmışız. Bu Kronotik arkadaşlar altı. Doğru bildik. Evet. Mortis arkadaşlar, yani gizemli. Bunu da doğru bildik. Like atın ve abone olun diyor arkadaşlar. Siz de bana abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Ve bu Süper Ender Daryl. Süper Ender kolaydı zaten. Daryl olduğu çok açık. Bu Tara arkadaşlar, gizemli. dört diyorum. Bibi arkadaşlar bu. üç diyorum. Evet. Bu da Nanik arkadaşlar. Bunu da üç diyorum. Karanlık Lord Spike arkadaşlar. Bu yüzde yüz beş. O kadar söylüyorum yani. Hmm. Arkadaşlar bu destansı Rosa. Bunu da doğru bildim. Arkadaşlar. Bu Albay Raf arkadaşlar. Samuray Raf yani. Ben altı diyorum. Ve altı çıktı zaten. Arkadaşlar bu son karakterdi galiba. Evet. Arkadaşlar bu da mavi yani iki. Kaptan Carl. Yani karanlık taraf Carl. Video bitti galiba arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar video bitti. Bekleyin ben yeni bir video aç. Evet arkadaşlar yeni videomuzu da açtık. Evet. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar neden Brawl Stars videosu çekmediniz derlerse derseniz arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars oyunlara pek şey yapmıyor. Ben de YouTube'dan bari hem zamanımı geçiririm dedim arkadaşlar. Siz de videosuz kalmazsınız. Uzun zamandan beri video atmıyorum zaten biliyorsunuz ki. Arkadaşlar Wi-Fi sorunumuz vardı. O yüzden video atmadım. Devam edelim. Bence bu şeyin taleti. Ee, evet doğru. Jesse'nin taleti diyecektim. Aklıma gelmedi arkadaşlar.
Bu bulamadım gerçekten. sekiz bitin taleti. Zordu. Bunların dezavantajı var arkadaşlar. Taleti olanları söyleyeceğim. mister P bu. Yok. Oha. Taletleri çok zor ya. Ayısı Nita. Bu yani kolaydı arkadaşlar. Ayıya çok benziyor zaten ayı. Bu arkadaşlar ne bilmiyorum. Bu. Abi bu, bu kadar zor yapmayın ya. Pem bu. Üstünde sağlık işareti var. Tik. Bu ne? B'ymiş. Ama o üstünde uçuyor ki ona çok dikkat etmezdik ki. Nanik. Evet. Doğru bildim. İnşallah videoya da sesim geliyordur ha. Hiç bakmadım. Evet. mister P arkadaşlar. mister P'yi de bildik. Ve video bitti galiba. Evet arkadaşlar, bu video da bitti arkadaşlar. Yeni bir video açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni, yeni bir tane test yapacağız şimdi. Yerinde dört tane falan yanlışım vardı galiba. Tamam, beş saniyede bileceğiz. Bul arkadaşlar, bu kesin bul. Bulun yeni skin'i. Evet. Karanlık taraf Carl arkadaşlar. Bu da yeni skin. Brawl Stars çok iyi bildiğim için kolayca bilebiliyorum. Samuray Raf arkadaşlar. Albay Raf yani. Yenisi. Bu Şıklu. Şarkıcı gibi ya Şıklu'ydu ya da şarkıcılığıydı. Ben Şıklu diye hatırlıyorum. Bu da Albay Raf. Ben sadece kostümlüler gelecek zannediyordum. Normal karakter versiyonu da geldi. Bu da Colette arkadaşlar. Colette'nin skininin adını bilmiyorum arkadaşlar pek. Bu karanlık yok. Bu Spike. Ha, karanlık Lord Spike.
Daryl yani bu çok benziyor arkadaşlar. D dört R mi neydi? Öyle bir şey vardı. Daryl'dı ama. Abone olun diyor arkadaşlar. Sizin için de geçerli. Yeni bir videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni video bu. Animasyon mu yoksa bu? Ben bunları şey falan zannettim. Bu Nita arkadaşlar. Evet tamam neyse. Bu Leon. Bu kolaydı. Bu Alp Rimo. Eski hallerini gösteriyor galiba. Bu da Piper arkadaşlar. Biliyor biliyor. Ee, Rico arkadaşlar. Bakalım eski Rico'yu mu gösterecek? Yoksa yeni Rico'yu mu? Yeni Rico'yu gösterdi. Cin arkadaşlar bu. Cin'i falan diyenler var ama bunun adı Cin. Bu da Brock. Bu kolay bir test. Like atın diyor arkadaşlar. Siz de like atabilirsiniz. Tara. Kolaydı yani Tara. Tara'nın da eski halini vermiş. Bu Spike. Spike'ın da eski halini vereceksin. Yok, Spike'ın yeni halini vermiş. Bu şey arkadaşlar, Carl. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Yeni bir videoya geçelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya geçtim. Şu anda. Evet, beş saniyede yapacağımızı herkes biliyor zaten. Kaç kere söyledin. Bu arkadaşlar Bo. Ama bu kolay gelecek ya. Ha, skinlerin adını bileceğiz. Yok, kaç taş olduğunu bileceğiz. otuz taş bu. Evet. Bu da otuz taş. Bazen yirmi dokuzda da düşüyor. Arkadaşlar bu seksen taş.
Bu galiba yanlış hatırlamıyorsam seksen taştı. Evet, doğru bildim. Ve yani aklım karıştı otuzla çünkü o kadar da önemli bir skin değildi. Arkadaşlar bu seksen taş. Yok, yüz elli taşmış. Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Bu da Piper, yani bu yüz elli taştı. Yoksa ama neden bilemiyorum ya. İlk, son iki tanesini bilemedim şu ana kadar. Bu yüz elli taş zaten, bunu biliyorum. Evet. Geçelim. Bu Crow arkadaşlar üç yüz taş. Bu Crow çok güzel arkadaşlar. Ben bu Crow'u çok beğeniyorum. Yani bu Shelly arkadaşlar, bu yüz elli taş. Arkadaşlar tam kırk tane soru bildik arkadaşlar. Arkadaşlar kırk sorunu, hatta şunu da açalım ben. Arkadaşlar kırk sorunun sadece altısında yanlış yaptım. Yenisine geçelim. Siz de benimle beraber arkadaşlar, inşallah siz de çözüyorsunuzdur. Bu Jacky arkadaşlar. Aa, doğru, bu da yüz elli taş. Bunları da taş verecektik. Ben de kostümlere göre diyecek zannettim. Bu da yüz elli taş. Hadi onu yanlış sayalım. yedi yanlışım var toplamda falan. Arkadaşlar bu otuz taş. Hatta ben bu skinden almıştım eski hesabımda. Vardı. Evet. Arkadaşlar bu da otuz taş. Kardeşim almıştı kendisi. Bu arkadaşlar Koç Mike zaten, bu yüz elli taş. Değerli bir kostüm çünkü. Bu Tik arkadaşlar, yani seksen taş. Bu Max arkadaşlar, bu da seksen taş. Bunda sadece bir tane yanlış yaptım galiba. O da zaten Jacky'ydi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bu da seksen taş. Çok seksen taş sordu arkadaşlar. Bu otuz taş. Ben bundan almıştım. Eski hesabımda vardı. Cin arkadaşlar, bu yüz elli taş. Ama kötü cin.
Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sondan da şu kanalı bir tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi S T Rus H diye bir tane kanaldan yapıyoruz. Like'ımızı atmamışız. Her videoya like falan atıyordum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir tane müjde vereceğim. Kardeşime Leon çıkarttım. Yani Leon, bildiğimiz Leon, efsanevi Leon. Bana çıkmayan Leon arkadaşlar. Kardeşime çıkarttım. Ahmet elli iki Pro Y T hesabında. Eski Ahmet elli iki Pro hesabıma ama Leon hiç çıkmamıştı. Spike çıkmıştı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.